Aklında Bulunsun serisinde fotosentez arkadaşlar.
Evet, fotosentez ne demekti? Yine aslında var ya şöyle dın diye basıp da öyle girsek ya.
Dın, hadi başla.
Evet, <laughs> fotosentez, foto ne demekti?
<laughs>
Işık demekti. Sentez ne demekti? Üretmek demekti. Fotosentezin Türkçesi ışık ile üretmek demekti.
Evet.
Burada yani olmazsa olmaz şeyimiz ne? Işık. Üreteceğimiz şey ne? Besin. Neyle birleştiriyoruz? Karbondioksit ve suyu alıyoruz. Hapada hupada neyle birleştiriyoruz? Işık enerjisiyle birleştiriyoruz.
Işıkla.
Mikrodalgamız burada ışık. Ve ne çıkıyor bize? Bir besin. Yanında da dışarıya ne veriyoruz? Oksijen gazı veriyoruz.
Oksijen.
Yani ortamdaki karbondioksit ve suyu tüketirken ortamdaki oksijeni arttırıyoruz. Aynı zamanda da besini arttırıyoruz. Işık enerjisini zaten bu madde ne demekti? Fotosentezin tanımıydı.
Hı hı.
Işık enerjisini kimyasal bağ enerjisine. Nerede o kimyasal bağ enerjisi? Aha da bunun içinde. Karbon, hidrojen, oksijen arada tutan enerji. Ne zaman meydana gelecek? Gündüzleri meydana gelecek. Oda ışığında meydana gelecek mi? Evet.
Evet.
Meydana gelecek tabii ki.
Bu sayfası da vardı bunun.
Evet. Bu sayfasında da şu var. Fotosentez hızı. Buraya karbondioksit yoğunluğu, ışık şiddeti ikisini de yazabiliriz. Aynı şey. Fotosentez hızı belli bir süreye kadar bunlar arttığında, yani karbondioksit yoğunluğu veya ışık şiddeti arttıkça artacak. Fakat belli bir süreye gelince bu değerler artsa da değişmeyecek. Sıcaklık için aynı grafiğe baktığımızda ise belli bir süre sıcaklık için grafik sıcaklıkla beraber fotosentez hızımız artacak. Sonra böyle bir doyum noktasına ulaşacak ve ondan sonra ne yapmaya başlayacak? Azalmaya başlayacak.
Azalacak.
Neden? Çünkü bitki pişiyor.
Ölüyor. Pişiyor.
Demek ki en iyi fotosentez hızı hangi aralıktaymış? yirmi beş otuz arasındaymış. Bazı sorularda karşınıza çıkıyor. Ve son olarak da fotosentez en hızlı mor, en yavaş yeşil ışıkta gerçekleşecek.
Bunu nereden tutuşturdun elime?
Ne bileyim, bende de aynısı var <laughs> baksana.
<laughs> Bırakamıyorum.
Nerede bu saçma sapan bir şey. Bunları satıyoruz çocuklar. Tanesi on lira.